Benimizi gördüm de ona selam verdim.
Ha, gördün mü Cengiz abi?
Nasılsın abi? Yok, görmedim kimseyi.
Allah o da geliyordu. Ha geliyor.
Ne haber abi?
İyi sağ ol, sen nasılsın kardeşim?
Sağ olasın.
Sen zayıfladın mı? Hep böyle miydin?
Formayı değiştirdim, belki öyle diyeceğim de. <laughs> Aman abi dikkat et burada. <laughs> İşte şey, o hep bende de olur. Şey, ayağa kalkma sakın. Benimki de sert şişirdiğim için şey yapıyor. Birinci viteste mi? Buradan biz böyle inerek gidiyorduk işte böyle aşağı. İnişli bu. Ve buradan dümdüz basıyoruz. Çok güzel yol ya. O düğerekten sonraki ileriye körleyenler ne var?
Su da var işte. Suda mezarlığı. Şey suda köyün var işte. Oradan geçtik zaten. Şurası hep bunlar soda.
Hmm. Aha. Abi toz duman olacağız. Kaç kaç kaç. Nerede? Ana.
Çıkıyor çıkıyor. Tamam acele etmeye gerek yok o zaman.
Bekle bekle. Bekle. O gitsin. Aa abi abi bir tane daha geliyor. Gel gel gel. Gel geri gel geri gel geri gel. Geri gel. Bunlar var ya bizi var ya. Daha var mı var mı? Dur bundan sonrasını bakalım. Yavaş abi azıcık sen.
Toz öbür tarafa gidiyor Allah'tan.
Ay yandık. Vallahi var ya.
Şimdi onlar da içinden diyordu ki siz deli misiniz oturup olsanız da diyordu.
<laughs> Yok yok yok. Vallahi şanslıyız harbiden. Öbür tarafa gidiyor toz. Kamyon geliyor arkamdan.
Oh. Bravo abi. Bravo, zirveye ulaştık. Oh. Oh. Süpersin. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun abi. Ha gayret Uğur abi, ha gayret. Allah helal. Burası işte indiğinde nasıl oluyor biliyor musun? Bir toprak çıkıyor. Bir toprak çıkıyor abi. Var, helal olsun vallahi. Böyle kilitli pedal, bir de hafif bisiklet olacak benim gibi var ya. Siz buraya uçarsınız. Performans arttırıyor. Çekme kuvvetini de yapınca daha iyi oluyor. Burada dönemeç var arkadaşlar. Buradan sağa döneceğiz. Geliyor, kaçın sağa, kaçın. <laughs> Kaçın, geliyor trafik canavarı. Sağa sağa. Aslanım. İnişine kurban. Woohoo! Yeah.
O rampa diyor.
Maşallah maşallah.
İnişler düştü, kalçasını kırdı da.
Maşallah. Kondisyonu çok iyi. Biliyorum biliyorum, anlattı. Çok üzüldüm ya.
Ya o şey yapamamış.
Çok üzüldüm. Harika. Çok fazla sert, sert freni sıkma yeter. Ha, bak harika gidiyoruz bak. Harika harika bak. Hoppa. Değil mi ona?
Siz bir de bu yollarda yarış yapıyorsunuz değil mi?
Aynen böyle yollarda. Nasıl iniyoruz biliyor musun? İn abi, in, fatı kaptır. Ben yanındayım senin. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Çok germe kendini. Yavaş yavaş relax bırak vücudu. Kendi kendine. Of be, bu ne lan?
Sakın patlamasın.
Yok ya, o kadar çok kötü yollar yok aslında. Burası biraz fena değil. Yani yine var ama Yaraş Ormanı çok kötü. Normal şey ya. Normal taş bunlar. Sivri değil bunlar. Yılanların tepesine çıkmak üzereyiz. Arkadaşlar. Cengiz abim basıyor maşallah. Zorla zorla. Ama arabaya dikkat. Bas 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 bas. Woo! Hızımız arttı gene. Bas bas. Görüşüyoruz be. Woo! Kaçak seni. Seni kaçak seni.
Aha. Zinciri patlatıyorduk. Vallahi helal olsun. altmış.